Eğer en iyi arkadaşının uzun kulakları varsa ve zıplamayı seviyorsa o kişi Maviş Tavşan olabilir. Ve eğer yeşil, zıplayan ve suyu seven biriysen sen de Kurbağa Nino olabilirsin. Hadi gel, onların macerasına dalalım. Güneşli bir sabahta Maviş Tavşan ormanda tek başına zıplayıp dönerek oynuyordu. Birden küçük yeşil bir kurbağa gördü. "Merhaba kurbağacık. Adın ne?" Kurbağa Nino daha önce hiç tavşan görmemişti ve biraz korkmuştu. Bir yaprağın arkasından başını uzattı ve fısıldadı. "Adım Nino. Seninki ne?" "Ben Maviş," diye kıkırdadı tavşan. Nino daha yakına zıpladı ve işte böylece arkadaş oldular. Saklambaç oynadılar, ağaçların etrafında yarıştılar ve gülmekten kırıldılar ta ki aman Allah'ım, kurnaz bir tilki ortaya çıkana kadar. Maviş korkmuş bir şekilde Nino'yu kaptığı gibi hızla kaçtı. Ama o kadar hızlıydı ki Nino'nun düştüğünü fark etmedi. Maviş fark ettiğinde tilkinin Nino'yu bulduğunu düşünerek endişeyle geri koştu. Ama tahmin et ne oldu? Nino büyük bir yaprağın altında saklanarak güvendeydi. Yeniden bir araya gelen arkadaşlar parıldayan bir patika buldular ve onu takip ederek büyülü bir ormana gittiler. Orada minik bir peri onları karşıladı. "Periler diyarına hoş geldiniz. Sonsuza dek kalabilirsiniz ama asla geri dönemezsiniz." Maviş ve Nino birbirlerine baktılar. Bu pırıl pırıl sıcak yeri çok sevmişlerdi. El ele, patili patili, büyülü bir kapıdan geçtiler. Sonsuz maceralara ve birlikte mutluluğa hazır bir şekilde.